Ne kimse yok lan burada. Var. adamlar geldi. Bir anda üzerine çullandılar Ezel'i. Halletmişsin hepsini. Egzersiz olsun diye yolladık. Herkes çeksin. Kalın olduğunuz yerden. Kalın, kalın. Kalın dedim. Böyle konuş Azar. Konuş. Sana demedim mi? Yapmayacağını demedim mi? Dedin. Hazır değiliz demedim mi? Dediğimi duymadın mı? Duydum. Boşuna mı konuştuk? Akıllı olmamız gerek Ali. Güçlenmeden bu adamların karşısına çıkarsak bu sefer hepinizi sallarlar. Anlamıyorsun bari laf dinle. Herkesi tehlikeye atıyorsun. Yalancı. Ne dedin? Yalan konuşuyorsun. Yalancı. İntikamını almıyorsun sen de. Ne yapıyorum peki? Hayat kuruyorsun kendine. O karı sana neler yapsın? Niye karşılık vermiyorsun? Doğru zamanı bekliyorum. Başlatma doğru zamanına. O adam kardeşini öldürdü. Ali, niye bulup çıkarmıyorsun? Benim kanım kaynıyor. Sen nasıl duruyorsun? Anlamıyorsun Ali, anlamıyorsun. Anlıyorum usta, anlıyorum. Bar açıyorsun, isim yapıyorsun, dayının izinden gidiyorsun ama kes yalanı. Sen kendine yeni hayat kuruyorsun. Hayır. Sor onlara. Sor, sor, sorsana, sor. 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 Ama yok, sen sormazsın. Sen en büyüksün ya, bir bok sormazsın. Sen her şeyin en iyisini bilirsin. Sorsana. Herkesi tehlikeye sen mi atıyorsun, ben mi atıyorum? Sorsana, sor. Sen yeni dayısın ya. Doğruyu söylesene. Anlamıyorsun Ali abi. Anlamıyorsun. Senin kim olduğunu çok iyi anlıyorum da. Ben kimim? Baksana bana. Kerpeten Ali. Kimim lan ben? Kendi karikatürüm oldum lan ben. Çocuk gibi evine çağırıyorsun, çocuk gibi azarlıyorsun karşına alıp. Kerpeten Ali'yim lan ben. Ali abi. Yol mu alacaksın? Bırak Afra'yı tafra'yı da doğruyu söyle. Ben kendi intikamımın arkasına saklanıyorum ben. Evet. Acılar çekiyorum diye herkes etrafımda hep pençe divan. Ben senin dostundum. Ben senin düşmanındım. Ben senin arkadaşın olmaya çalıştım. Ama senin beni gördüğün yok ki bence Karşı karşıyayken daha iyiydik lan. Dayı ayar verirken daha iyiydik. O zaman biriydik hala. Hırpalamışlar seni. Aman ne büyük olay. Bizi her gün hırpalıyorlar. Bu kızı bıçakladılar. Benim parmaklarımı kırdılar. İçime kurşun doldurdular. Bu kız katil oldular. Biz de birileriyiz lan işte. Bıkmadınız mı figüran olmaktan, he? Bıkmadınız mı bu, bu herif iyi bir şey diyecek diye her gün telef olmaktan? Neydi o adam? Kamil gibi. Kimdi o çocuk? Eren. Kimdi o kız? Bahar. Sakın. Kimdi o genç? Mert. Ali. dayak yediğim artık yeter. Ömer.